Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kendi düşüncelerimizde, yani kendi fikirlerimizde bazı videolarımıza katıyoruz. Bu videomuzda da aynı şekilde ol-, öyle olacak. Birazcık kendi fikirlerimizi katacağız ve uzmanların yaptığı açıklamalara da bakacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Şimdi baktığımızda uzmanların yaptığı açıklamalara bakıyoruz. Önümüzdeki günlerde sayıların otuz bini aşacağı tahmin ediliyor ki okullar açılana kadar otuz bini geçeceği de belirtiliyor. E, Ağustos ayının en tehlikeli ay, yani pik yaşayacağımız bir ay olabileceğinin altını çiziyor bilim kurulu üyeleri. Ve bununla beraber, e, sayılara otuz bini geçmesine rağmen ilk önceliğimiz okulları açmak açıklaması da geliyor. Yani otuz bini geçse bile okulları açacağız diyor uzmanlar ve bilim kurulu üyeleri, aynı şekilde Mahmut Özer. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce otuz bini geçse bile okullar açılmalı mı? Bu konuda kendi düşüncemizi biraz söylememiz gerekirse şöyle. E, baktığımızda otuz bini geçik bir rakam çok kritik bir rakam. Çünkü bir vakada veya beş vakada okullar kapatılırken, bin vakada okullar açılmazken otuz binli rakamlarda okulların açılması yani sadece bana mı saçma geliyor gibi de ara sıra düşünüyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ama otuz binli sayılarda okulların açılmasını, e, istiyorlar bilim kurulu üyeleri ve Mahmut Özer. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce okullar açılmalı mı? Yani bana kalırsa otuz bini geçik bir rakamda okullar açılmamalı veya açılsa bile en önemli sınıf olan sekiz on iki gibi sınıflara açılmalı. Çünkü otuz bin çok ciddi bir rakam. Neredeyse dördüncü dalga piki diyoruz ancak, e, hala hiçbir tane yasak yok. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.